Selamlar çiçek severler, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, A101'deyiz. A101'de hangi saksılar satışta? Şöyle kalanları size görüntülemek istiyorum. Şöyle orkide saksısı var. Bunlar 11,90 fiyatı. Diğerleri yine bildiğimiz klasik önceden satışa sunulmuş saksılar. Şöyle büyük boyları da var. Halen satıştalar. Şimdi tabii buradan çıktıktan sonra şöyle komşu bahçelerde hangi çiçekler var onları görüntülemek istiyorum. Yine sardunyalar var. Evet, şöyle komşu bahçelere bir göz atalım dedik. Bakın bu gördüğünüz şöyle yere ekilmiş bir sardunya. Şöyle hemen yanına geldim. Bakın yerde çok güzel büyümüş. Yine etrafında margarita papatyalar var. Kadife çiçeği var. Burada da yine yere ekilmiş bir sardunya var. Rengi çok güzel. Yine yanında muhtelif çiçekler. Gördüğünüz gibi kadifeler. Şimdi buradan bir başka bahçeye geçeceğiz. Kana bahçesi var ileride. Tabii onu da size görüntülemek istiyorum. Şöyle giderken bakın şu kırmızı sardunyanın güzelliğine bakar mısınız? Biraz otlar var, yabancı otlar ama gerçekten çok güzel büyümüş. Evet, şöyle giderken yine bakın böyle kahkaha çiçeği de denilen böyle sarmaşık türü. Akşam sefası deniliyor. Gündüz sefası yerlerine göre değişiyor tabii. Şunlar da akşam sefası. Evet, burada yine bir garajda böyle bir çiçekler konumlandırılmış. Burası bir apartman garajı. Böyle telgraf çiçeği, işte petunyalar, gazanyalar bu şekilde saksılarda yerini almış. Burada begonya var. Tabi burası biraz dış mekan gibi olduğu için sahibini göremedim ama gerçekten çok güzel bir tasarım yapmış. Ellerine sağlık diyoruz. Şöyle begonya var. Acem halısı var. Yine horoz gibi gördüğünüz telgraf çiçeği var. Böyle çizgili. Yine mor telgraf ve petunya var. Şöyle şu tarafa döndüğümüzde acem halısı var. Ama güneş görmediği için böyle yemyeşil olmuş. Çiçek açmamış ama böyle de çok güzel görünüyor. Yine gazanya var. Yine burada yine büyük bir saksıda Acem halısı var. Burada tabii hırsızdan da muzdarip olduğu için buraya bir not bırakmışlar. Neyse, çok fazla da şey yapmayalım. Evet, böyle yine sardunya var. Burada ara ara notlar bırakılmış hırsıza <laughs> utanma duygun yok mu diye. Evet. Burada da kana çiçeği bahçesi var. Küçük bir yer ama bir sürü kana çiçeği var. Bazıları tohum yapmış. Evet, burada bir de turuncu var. Rengi çok güzeldi. Şöyle. Evet. Bakın bir sürü kana çiçeği var burada. Bahçe sadece kana çiçekleriyle dolu. Tabi ara ara gül de var ama yoğunluk kana çiçeğinde. Çok güzel gerçekten. Yaprak formu, çiçekleri hepsi birbirinden güzel. Evet, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımızı takipte kalın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.